Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sapan, sapan oyunu nasıl oynanır size onu göstereceğim. Arkadaşlar bu oyunda öncelikle altı tane bir yerde, altı tane de diğer tarafta bir taş var arkadaşlar. iki tane bölüm var gördüğünüz gibi. Bu renkler her seferinde farklı olabilir arkadaşlar. Değişik değişik şeyler var bu oyunun. Şimdi arkadaşlar oyun nasıl oynanır ona bakalım. Arkadaşlar buradaki lastiği çekiyoruz. Ve bu delikten geçirmeye, bu delikten karşı tarafa geçirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Fakat arkadaşlar oyunun bazı kuralları var arkadaşlar. Siz bunu çektiğiniz şurada yarım kaldı arkadaşlar ya. O zaman bu karşı tarafta sayılmaz. Siz bunu yeniden alıp çekmeniz veya burada bir tane taşı alıp böyle itmeniz lazım arkadaşlar. Mesela siz bu oyunda şöyle karşı tarafa attınız şu lastikli. Şuraya geldi diyelim bu lastik mesela arkadaş, lastikle çektiğinizde. O zaman da sizde sayılmıyor, işte karşı tarafa geçmiş sayılmıyor arkadaşlar. Olmaz. Dışarı atarsanız eğer arkadaşlar benim az önce yaptığım gibi, bakın şöyle. Şöyle dışarı atarsanız arkadaşlar, o zaman da şey oluyor işte, sizde karşı tarafta sayılmıyor. Kendi tarafınıza alıp yeniden çekip, çekip atmanız lazım. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.